on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü töreni Kartepe Kent Meydanı'nda kutlandı. Kartepe Kent Meydanı'nda düzenlenen törenlere Kayma Kartepe Kaymakamı Altuğ Çağlar, Kartepe Belediyesi Başkan Yardımcısı Mehmet Filiz, birim müdürleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Uygun adım var.
Kartepe Kaymakamı Altuğ Çağlar, Kartepe Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Filiz, Türk Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği Kartepe Temsilcisi Selahattin Karagöz, Atatürk anıtına sırayla çelenk bıraktı. Ardından törende hazır bulunan ilçe protokolü saygı duruşu ve devamında İstiklal Marşı'nı hep birlikte okudu.
Saf duruş. Sağ, geriye, dön.